Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Şöyle bir inceleyelim. Sevgili boğalar, bir mucize bekliyorsun. Bir mucize olsa, böyle bir el uzansa, beni alsa, sıkıntılarımdan kurtarsa, ama mucize aslında senin içinde, bunun farkında olman gerekiyor. Ne yapacaksın? Zorluklarla mücadele etmeden, biraz savaşmadan hiçbir şey elde edilmez. Ona göre hareket etmen gerekiyor. Parasal konularla ilgili güzel gelişmeler seni mutlu edebilir, aileni mutlu edebilir. Ailesiyle yaşayan bir boğa bireyi ise bir miras olayı, bir ev alım satım işi gündeme gelebilir. Bu hafta parasal konular gündemde, finansal konularla ilgili bazı gelişmeler var. Hem çalışıyor hem işte okuyor ise biraz zorlandın belki, biraz dinlenmeye ihtiyacın var. İyi bir tatil sana iyi gelecektir. Karamsar olanlarınız var. Özellikle evli ve mutsuz, eşiyle arasında problemler olan, şüpheler duyan, eşim beni aldatıyor mu diyen kadın veya erkek size söylüyorum. Bunu böyle kafanızda yük edene kadar, içinizde yük edene kadar karşınızdaki insanla birebir konuşsanız daha iyi olmaz mı? Bol bol sadaka verin. Evet, işleriniz açılıyor, ekonomik durumunuz düzeliyor. Sağlık açısından biraz enerji düşüklüğü ve yorgunluk var. Bazılarınız küçük bir operasyon geçirebilir. İşte bir diz ağrısı, bir bel fıtığı, boyun fıtığı vesaire gündeme gelebilir. Üç kişi bir kişi adamın karşısında, yetkili birinin karşısında bir şeyler anlatılıyor. Bir toplantı gibi ya da dertlerini anlatıyorlar. Siz de onlardan birisiniz, beklemedesiniz. Karşınızdaki insanın ne tepki vereceğine, alacağınız tepkiye göre de sıkıntıda olduğunuz bir konunun dengeye oluşması sağlanacak. İnşallah hayırlı olur. Klima tepemde çocuklar, kaçıyorum da kenarlara ki bana yansımasın diye, felaket bir şey çünkü. Evet, biraz kapatalım, öyle açalım. Sevgili Aslan Burcu, işinle ilgili gelişmeler, aşk hayatınla ilgili biraz iniş çıkışlar bu hafta seni zorlayabilir. Dikkat et. Bütün gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun, mücadele ediyorsun ama duygusal anlamdaki çelişkilerin, kafanı karıştıran bazı olaylar huzursuz olmana sebep oluyor. Bu da insanı yorar, hakikaten yorar. Yani uykunu kaçırır, dalgın olursun, kafanda tam bir şeylerin şüphesi varsa bu gerçekten sağlıklı hareket etmeni engeller. Aile büyüklerinizden bir erkeğin veya sizlerden biri olabilir sevgili Boğa burcu beyleri. Biraz dediğim gibi sıkıntılar olabilir, bir ameliyat, operasyon söz konusu olabilir. Bir de bir miras konusuna takılabilirsiniz.
Diyelim ortada bir ev vardır. Kardeşler arasında pay edilmesi gerekiyordur ama bazıları istemiyordur. Bir huzursuzluk gündeme gelebilir. Depresyondayım, unutuldum, sevilmiyorum, aranmıyorum moduna girenleriniz de var. Yapmayın, bu moddan çıkın, bence hayat güzel. Bu yaşadığınız bir kalp kırgınlığı, bir ihanet, duyduğunuz bir söz veya güvendiğiniz bir insanın yanlış bir tavrı sizi bu moda sokmuş olabilir. Bence yapmayın. Biraz mücadele edeceksiniz, biraz savaşacaksınız bu hafta. Zorlu belki bazı işler var ama onun haricinde inşallah çabuk toparlanacaksınız. Evet, haklılık ve adalet istiyorsunuz. Haklılık ve adalet arayışı içindesiniz. Bunun için de elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz. Çocuklarla ilgili bazı durumlar gündeme gelebilir. Küçük çocuğu olan varsa biraz rahatsızlanabilir. Geçmiş olsun diyelim. Veya işte çocuklarla birlikte bir tatil merkezine gidebilirsiniz. Eğleneceğiniz, eğlenceli zamanlar geçireceğiniz de bir dönem. Bir terk ediş de var. Bulunduğu yeri, bulunduğu şehri, işi, evi bir terk ediş de var. Kendine bir yön çizmeye çalışan boğa burçları da var. Evet, bütün uğraşın, didinişinin sonunda da haklılığının ve hak ettiğinin eline geçeceğini söyleyebilirim sevgili boğa kardeşim. Deniz aşırı yollar, denizli yerden gelecek kısmetler ve hayatındaki büyük değişim seni farklı bir yöne sürükleyebilir. Ama kısmet denizden, deniz kenarı, su kenarından, yani kısmetiniz oradan hiç ummadığınız bir anda belki de gelecek nasip kısmet karşınıza. Bolluk, bereket, para, evet, bir evlilik olmuş. Bu evlilik biraz geç olmuş olabilir. Biraz böyle iki tarafın da ailesinin olumsuzluğu yüzünden bozulmuş olabilir ama bu evlilik var. Bu evlilikten sonra da böyle bir kurban mı kestireceksiniz, kan mı akıtacaksınız? Böyle bir niyetiniz olmuş. Başarılarınla gündeme geleceğim bir hafta. Asan yeşermiş ama kiminiz de sebepsiz bir ağrı, sebepsiz bir gözyaşı, bir ağırlık halindeyseniz bol bol ayetel kürsü okuyun. Nazar etkisi olabilir, kötü negatif enerji almış olabilirsiniz. Bu da sizi hırslanmanıza sebep olabilir. Onun için biraz temkinli olun. Bu sıralar sana dost ama arkandan düşmanlık yapmaya çalışan insanların da gerçek yüzünü ortaya çıkaracaksın. Bu da birazcık daha farklı düşünmene sebep olabilir. Haydi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım.
Onlar için su ve mama koymaktan kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim, hayvanlarımız öldürülmesin. Hayvanlarımız katledilmesin. Onlar da Allah'ın yarattığı, canı veren Allah, canı alacak olan da Allah'tır. Güzel bir hafta geçirin. Sağlıklı, huzurlu, bereketli bir hafta geçirin. Sevdiklerinizle, ümit ettiklerinize kavuşmanızı diliyorum. Sizleri seviyorum. Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.